Bir zamanlar geceleri uyuyamayan bir adam vardı. Onun adı Şehzade Nadir'di. İnsanlar ona neden böyle dediklerini bile unutmuştu artık. Kimileri onun gerçekten bir soydan geldiğini fısıldar. Kimileri ise şehzade kelimesinin kendi dünyasında bir taht kurmuş ama kimsenin onu taçlandırmadığı bir adam için uydurulmuş bir lakap olduğunu söylerdi. Ama kimse ona doğrudan şehzade diye hitap etmezdi. Sadece arkalarından konuşurken, belki biraz alayla, biraz da merakla. Nadir'in dünyası uykusuzluğun ince çizgileriyle örülüydü. İnsanlar karanlıkta dinlenmeye çekilirken o geceleri ayakta geçirirdi. Sanki uyku ona haram kılınmıştı. Uyku başkalarının paylaştığı ama onun erişemediği bir ülkeydi. Gündüzleri gözlerinin altında mor halkalarla dolaşır, sabah güneşinin ışığında rüyasız gecelerini saklamaya çalışırdı. Ama geceleri o başka biriydi. Şehir sessizleştiğinde, sokaklar boşaldığında, pencerelerdeki ışıklar birer birer söndüğünde Şehzade Nadir tahtına otururdu. Taht dediği bazen bir sokak lambasının altındaki bir taş olurdu. Bazen de terk edilmiş bir bahçenin köşesi. Bazen de sabaha kadar kapanmayan eski bir kütüphane. O bu uykusuz krallığın tek hükümdarıydı. Ve ne yazık ki onun halkı sadece gölgelerden ibaretti. Nadir çocukluğundan beri uyuyamazdı. Küçükken annesi ona masallar anlatır, başını okşayarak uyutmaya çalışırdı. Ama ne kadar uğraşırsa uğraşsın, uykusu bir türlü gelmezdi. Yat gözlerini kapat, koyunları say, derin nefes al derlerdi. Oysa uykusuzluk bir matematik problemi gibi çözülmüyordu. Bir keresinde ona belki de doğuştan şehzadesin, bu yüzden uyuyamıyorsun demişlerdi. Şehzadeler çok düş görür. Bazıları o kadar çok ki gözlerini bile kapayamaz. Ama Nadir düş bile görmüyordu. Geceleri uykunun kıyısına yaklaşır gibi olur. Ama ne zaman kendini bırakmaya çalışsa, pencerenin içinde bir kapı gıcırdar ve birden uyanırdı. Sanki zihninde bir bekçi vardı ve ona henüz rüya göremezsin diyordu.
Zamanla Nadir uyumayan tek insanın kendisi olmadığını fark etti. Bazen sabaha kadar açık kalan çay evlerinde, sokaklarda tek başına yürüyen insanlarla karşılaşırdı. Ama onlar uykusuz değildi. Sadece uykusundan kaçan insanlardı. Oysa Nadir'in kaçtığı bir şey yoktu. O sadece rüyasızdı. Ta ki bir gece beklenmedik bir şey olana kadar. O gece de diğer geceler gibiydi. Şehir uykuya dalarken Nadir sokaklarda sessizce yürüyordu. Ay kaldırım taşlarının üzerine soluk bir ışık seriyordu. Geç saatlerde bile açık kalan fırının önünden geçti. İçeriden taze ekmek kokusu geliyordu. Bir pencerenin aralığından uykusuz bir adamın loş ışıkta kitap okuduğunu gördü. Ama sonra bir şey fark etti. Şehirdeki sesler hep aynıydı. Rüzgarın uğultusu, uzaktan gelen köpek havlamaları ve kuşların sesleri. Fakat bu gece bir şey eksikti. Nadir bir an durdu. Neyin eksik olduğunu anlamaya çalıştı. Ve sonra bir şey fark etti. Saatler susmuştu. Bütün şehirde ne bir çan sesi, ne bir tıkırtı, ne de zamanın geçtiğini hatırlatan o ince ritim vardı. Saatler durmuş muydu? Yoksa zaman mı? Nadir ellerini ceplerine sokup yürümeye devam etti ama içindeki huzursuzluk büyüyordu. Sonra birden arkasında bir şeyin kıpırdadığını hissetti. Adımlarını hızlandırdı ve gölgesini kontrol etti. Ama kendi gölgesi dışında hiçbir şey görünmüyordu. Sanki biri onu takip ediyor gibiydi. Sonra bir ara sokağa döndü. O an orada olmaması gereken bir şeyi gördü. Sokağın tam ortasında eski ve paslı bir yatak duruyordu. İçinde kimse yoktu. Yastık düzgün durmuyordu. Üzerine serilmiş ince battaniye az önce biri yatmış da kalkmış gibi buruşuktu. Burası boş bir sokaktı. Çöplerin biriktiği, kedilerin dolaştığı, insanların gündüz bile pek uğramadığı bir yerdi. Peki bu yatak buraya nasıl gelmişti? Ve daha önemlisi bu yatakta kim yatmıştı?
Nadir temkinli adımlarla yaklaştı. Bir an geri çekilip gidebilirdi ama içindeki bir ses durmasını söylüyordu. Eğildi, battaniyeye dokundu. Kumaş soğuktu. Yeni serilmiş gibi tertemizdi. Ama en tuhafı yastığın altından çıkan kağıttı. Dikkatlice aldı, açtı ve okudu. Kağıtta buraya gelmeden uyumaya çalışma yazıyordu. El yazısı titrek ve aceleyle yazılmış gibiydi. Nadir başını kaldırdı, etrafına baktı. Sokak ölü gibi sessizdi. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu bir şaka mıydı? Bir oyun mu? Yoksa biri gerçekten ona bir mesaj mı bırakmıştı? Gözleri tekrar kağıda döndü. Yazının altında bir adres vardı. Tanıdık bir yer değildi. Ama orada onu bekleyen bir şey olduğu kesindi. Nadir derin bir nefes aldı. Bu uykusuzluğun ona sunduğu ilk işaretti. Ve şimdi o işaretin peşinden gitmek zorundaydı. Nadir elindeki kağıdı sıkıca tutarak sokağın çıkışına doğru yürüdü. Bu kağıdı buraya kim koymuştu? Ve neden? Saatine baktı. Ama unuttuğu bir şey vardı. Saatler çalışmıyordu. Şehrin tüm saatleri durmuştu ve zamanın akıp akmadığından emin değildi. İçinde tuhaf bir his vardı. Sanki etrafındaki hava bile değişmişti. Rüzgar yönünü kaybetmiş gibiydi. Gece olduğundan daha derin, daha ağır hissediliyordu. Şimdi bir karar vermesi gerekiyordu. Bu adresin peşine düşecek miydi? Nadir gözlerini tekrar kağıttaki yazıya çevirdi. Buraya gelmeden uyumaya çalışma. Uyuyamıyordu ki. Eğer uyuyabilseydi zaten bu kadar düşünmezdi. Her gece bu şehirde uykuya çağrılmadan dolaşıp duruyordu. Peki bu ne anlama geliyordu? Belki de bu mesaj ona özel değildi. Belki de başkasına yazılmıştı. Ya da uykusuz olan herkes için yazılmış bir yazıydı. Nadir bir süre durdu. Sonra derin bir nefes alıp cebinden buruşuk bir bozuk para çıkardı. Yazı gelirse giderim, tura gelirse görmezden gelirim diye düşündü. Ve parayı havaya attı.
Para bir çınlama sesiyle yere düşüp döndü. Yazı. Nadir hafifçe gülümsedi. Sanki zaten başka bir ihtimali yokmuş gibi. Başını kaldırdı ve adresi takip etmeye başladı. Adres şehrin dış mahallelerinden birine aitti. Burası gündüzleri bile pek hareketli olmayan, dar ve eski sokakların olduğu bir yerdi. Nadir buraya daha önce hiç gelmemişti. Ve şimdi gece yarısı hiç bilmediği bir yere gidiyordu. Birkaç saat yürüdü. Yolda pek kimse yoktu. Arada bir sabaha kadar açık olan çayhanelerde oturan birkaç kişi ya da bir sokak köşe başında sessizce sigara içen insanlar. Ama hiçbiri ona bakmıyordu. Sanki Nadir bir hayalet gibi bu şehrin içinde süzülüyordu. Sonunda adresteki sokağa vardı. Burada hiçbir şey yoktu. Sadece terk edilmiş bir bina, camları kırılmış, duvarlarına eski afişler yapıştırılmış, kapısı bile olmayan bir yer. Adres burası mıydı? Nadir adresi tekrar kontrol etti. Yanlış bir yer değildi. Burası olmalıydı. Ve içeriye adımını attı. İçeri girdiğinde orada yalnız olmadığını fark etti. Loş, geniş bir oda. Duvarları eskimiş, yerler toz içindeydi. Ama odanın tam ortasında birkaç kişi yere oturmuş sessizce bekliyordu. İçlerinden biri yavaşça başını kaldırdı ve Nadir'e baktı. "Sonunda geldin," dedi. Nadir dona kaldı. Kimdi bunlar? Nasıl onu bekliyorlardı? Ve o an fark etti. Bu insanların hiçbirinin gözlerinde uyku yoktu. Tıpkı kendisi gibiydi. Nadir odanın ortasına oturdu. Loş ışık odadaki insanların yüzlerini tam olarak göstermiyordu. Ama hepsinin gözlerinde aynı şey vardı. Uykusuzluk. Burada olan herkes tıpkı onun gibiydi. O an fark etti ki bu sadece bir rastlantı olamazdı. İçlerinden biri Nadir'i baştan aşağı süzdü. Uzun, ince yapılı bir adamdı. Yüzünde yılların biriktirdiği yorgunluk vardı. Ama gözleri bir bıçak kadar keskindi.
Buraya gelen herkesin bir sebebi vardır dedi. Nadir cevap vermedi. Adam devam etti. Ama herkes burada kalamaz. Nadir kaşlarını çattı ve ne demek istiyorsun dedi. Adam hafifçe gülümsedi. Diğerleri sessizce izliyordu. Biz uykusuz değiliz şehzade. Biz geceyi kabul edenleriz dedi. Nadir'in tüyleri diken diken olmuştu. Ne demek bu diye sordu. Adam başını eğdi ve cevabı öğrenmek istiyorsan önce geceyi gerçekten görmelisin dedi. Ve sonra yavaşça elini kaldırdı. Nadir'in önüne boş bir kase bıraktı. Bunu doldur, o zaman seni dinleriz dediler. Nadir kaseye baktı. İçinde hiçbir şey yoktu. Ne ile doldurmam gerekiyor dedi. Adam gülümsedi ama cevap vermedi. Nadir kaseyi eline aldı ve anladı. Bu gerçek bir kase değildi. Bu onun gecede bulunması gereken bir şeydi. Nadir kaseyi avucunda tutarak binadan çıktı. Ne aradığını bilmiyordu. Ama bu insanların ona bir şey anlatmaya çalıştığını hissediyordu. Eğer burada kalmak istiyorsa geceyi anlamalıydı. Sokaklara geri döndü. Ama bu sefer farklıydı. Daha önce her gece dolaştığı bu sokaklar şimdi ona farklı gözüküyordu. Sanki şehrin karanlık yüzü yeni yeni açığa çıkıyordu. Bir çöp tenekesinin yanında eski gazete parçalarının arasında bir isim gördü. Kayıp ilanı. Kağıtta soğuk bir fotoğraf vardı. Bir adamın yüzü, altında ise sadece bir cümle yazıyordu. En son gece yarısı görülmüştür. Nadir şaşkınlıkla kalbi hızlandı ve bu adam kimdir diye araştırmaya başladı. Ve neden yalnızca gece yarısı görülmüştü? Şehir gece olduğunda başka bir dünyaya mı dönüşüyordu? Ve eğer gerçekten öyleyse bu dünyaya adım atmaya hazır mıydı? Nadir elindeki kaseyle birlikte sessiz sokaklarda yürüdü. Ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Ama hissettiği bir şey vardı. Bu sadece bir sınav değildi. Bir çağrıydı. O uzun zamandır uykusuzdu. Ama belki de asıl sorun uykunun eksikliği değil, geceyi gerçekten dinlememiş olmasıydı.
Nadir biraz yürüdükten sonra açık bir çay evi buldu. Burası küçük, eski bir yerdi. Masalar birbirine yakındı. Duvarlarda sararmış gazete küpürleri asılıydı. Gece boyunca uykusuzların sığındığı bir köşe gibiydi. İçeri girince köşedeki bir masada yaşlı bir adamın oturduğunu gördü. Adamın yüzü kırış karıştı. Gözleri uykusuzluktan kızarmıştı. Ama en dikkat çekici olan şey onun da uyumayanlardan biri olmasıydı. Nadir tereddüt etmeden yanına gitti. "Bu saatte çay içiyorsan muhtemelen geceleri uyuyamıyorsundur," dedi. Yaşlı adam başını kaldırdı ve Nadir'e baktı. Gülümsedi. "Geceleri kim uyuyabilir ki?" Nadir oturdu. Bir çay söyledi. Kase hala avcundaydı. Bir süre sessizce oturdular. Sonra yaşlı adam tekrar konuştu. "Ne arıyorsun şehzade?" Nadir şaşırmıştı. Bu kelimeyi söyleyen ilk o değildi. "İnsanlar bana böyle diyor ama neden bilmiyorum," dedi. Yaşlı adam başını salladı ve "Belki de gerçekten bir şehzadesindir ama krallığın sandığından farklıdır," dedi. Nadir sessiz kaldı, sonra elindeki kaseye baktı. "Bunu doldurmam gerekiyor," dedi. Yaşlı adam gözlerini kıstı ve "Ne ile?" diye sordu. Nadir duraksadı. Çünkü bilmiyordu. Ama bildiği tek bir şey vardı. Cevaplar burada, bu adamda olabilirdi. "Sen uyuyabiliyor musun?" diye sordu Nadir. Yaşlı adam güldü. "Uyuyorum ama ne zaman biliyor musun?" Nadir başını iki yana salladı. "Ne zamanki geceyi gerçekten anlarım, o zaman uyurum," dedi. Nadir düşündü. Geceyi anlamak mı? Geceyi anlamak ne demek diye sordu. Yaşlı adam hafifçe geriye yaslandı. Sonra gözlerini ona dikerek konuştu. Gece sadece karanlık değildir şehzade. Gündüzün bitmesi değildir. Gece bambaşka bir dünyanın ortaya çıkmasıdır. Ve bazıları o dünyaya giremez dedi.
Nadir'in tüyleri diken diken oldu ve kim giremez diye sordu. Yaşlı adam masanın üzerindeki şekilsiz lekelere baktı, sonra fısıltıyla cevap verdi. Uyuyamayanlar. Nadir bu cevabı zihninde döndürerek düşündü. Uyuyamayanlar geceye ait değil mi? Yoksa tam tersi miydi? Ve o an bir şey fark etti. Bu uykusuzluk değil, bir ayrıcalık olabilirdi. Ama bu tam olarak ne anlama geliyordu bilmiyordu. O anda yaşlı adamın cebinden küçük bir kağıt çıkardı ve masaya koydu. Bu da senin için dedi. Nadir kağıdı açtı ve tek bir cümle yazıyordu. Bazıları gecenin içinde doğar. Ve altında eski bir hanın adresi vardı. Nadir yaşlı adamın verdiği kağıttaki adrese doğru ilerlerken içindeki huzursuzluk giderek büyüyordu. Şimdiye kadar hep uykusuzluğunun bir eksiklik olduğunu sanmıştı. Ama ya mesele uyuyamamak değilse? Belki de gerçekten geceye ait olanlar vardı. Belki de bazı insanlar hiç uyumamak için doğmuştu. Ve o onlardan biriydi. Saatlerdir yürüyordu. Şehrin en karanlık sokaklarından birindeydi şimdi. Ve işte karşısında eski bir han duruyordu. İsimsiz, tabelasız bir bina. Camları toz içindeydi. Kapısı hafif aralıktı. Ve Nadir içeri girdi. Hanın içi beklediğinden daha genişti. Köşede bir masa etrafında birkaç kişi oturuyordu ve hepsi uykusuzdu. Bir duvarda eski fotoğraflar asılıydı. Bazılarında Nadir'e çok benzeyen insanlar vardı. Ve odanın tam ortasında onu bekleyen biri vardı. Uzun boylu, yüzü gölgelerin içinde kalan bir adam. Adam masaya yaslanarak konuştu. Ne kadar sürdü? Kaç yıl boyunca anlamadın? Nadir gözlerini kıstı ve neyi dedi. Adam hafifçe gülümsedi. Sen hiçbir zaman uyuyamayacaktın şehzade. Çünkü sen rüyaların değil, gecenin evladısın.
Nadir şaşkınlıkla adamı dinliyordu. Ve adam devam etti. Bazı insanlar gündüzün, bazıları ise gecenin içinde doğar. Gündüzün insanları uyur. Çünkü dinlenmeye ihtiyaç duyarlar. Rüya görürler çünkü var olanın dışında bir şeyler ararlar. Ama bazıları uyumaz. Çünkü zaten rüyanın içindedirler dedi. Nadir bir adım geri çekildi. Bu onun hiç düşünmediği bir şeydi. Onca zaman kendini eksik sanmıştı. Uykusuz olduğu için bir şeyleri kaçırdığını düşünmüştü. Ama ya gerçek bunun tam tersi ise? Ya o zaten kaçırılan şeyin içindeyse? Nadir eski hanın içindeki uykusuz insanlara bakarken zihninde sonunda tamamlanmaya başlayan bir resim vardı. Tüm hayatı boyunca bir cevap aramıştı. Neden uyuyamadığını, neden rüya göremediğini. Ve şimdi burada sonunda anlıyordu. Bazı insanlar gündüzün çocuklarıydı. Onlar uykuya dalar, rüyalar görür, geceleri kendilerini dinlendirmek zorunda kalırdı. Ama bazıları onlar gecenin çocuklarıydı. Onlar uyumaz, rüya görmezdi. Çünkü zaten bir rüyanın içindeydiler. Bütün hayatı boyunca kendini eksik sanmıştı. Ama ya gerçek bunun tam tersi ise? Ya o asıl uyanık olan kişi ise? Hanın ortasında duran adam sessizce konuştu. Anladın değil mi? Nadir başını kaldırdı. İlk kez gerçekten huzur dolu gözlerle bakıyordu. Başını salladı. Evet, anlamıştı. Ama sonra bir şey fark etti. Onca yıldır geceleri yürüdüğü o sokakları düşündü. Uykusuz saatleri, kendi zihniyle baş başa kaldığı anları. Ve bir şey sordu kendine. Peki ya ben artık uykuyu seçersem? O an bir karar vermesi gerektiğini biliyordu. Bu insanlar gibi burada kalabilir, gecenin evlatlarından biri olduğunu kabul edebilirdi. Ama bir seçenek daha vardı. Şimdiye kadar hiç yapmadığı bir şeyi yapabilirdi. Uyumayı deneyebilirdi. Ve işte o an gerçekten ilk kez kendini yorgun hissetti. O da ona sessizce bakarken Nadir elini cebine götürdü. Kase hala oradaydı. Yavaşça masanın üzerine koydu.
Ve sonra herkesin şaşkın bakışları arasında başını masaya yasladı ve gözlerini kapattı. İlk kez gerçekten uyumak istedi ve ilk kez rüya göreceğini hissetti. Gözlerini kapattığında bir anda her şey sessizleşti. Sonra zihninin derinliklerinde bir şeyler kımıldadı. Bir görüntü. Bilinçsizce gördüğü ilk rüya. Kendini koca bir meydanda gördü. İnsanlar gülüyordu, konuşuyordu. Sabah güneşi yüzüne vuruyordu. Bir kadın bir çocuğun başını okşuyordu. Bir adam kitap okuyor ve uyukluyordu. Ve orada kalabalığın içinde kendini gördü. Ama bu kez gözlerinin altında mor halkalar yoktu. Bu kez o da uyuyabilen biriydi. Ve ilk kez gerçekten kendini uykuya ait hissediyordu. Nadir gözlerini açtı. Hanın içi hala loştu. İnsanlar sessizce ona bakıyordu. Ne kadar süre geçtiğini bilmiyordu. Ama biliyordu ki bir şey değişmişti. Başını kaldırdı ve gülümsedi. Artık hazırım. Artık uyuyabilirim. Ve gerçekten o gece ilk kez uykuya daldı. Ve ilk kez gerçekten rüya gördü.